Evet Murat Belli Emlak izleyicilerimiz, sevgili dostlarımız, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Gönen merkeze 15 kilometre mesafede olan güzel bir köydeyiz. Şu anda bakın bulunduğumuz yer köye çok yakın, asfalt üzeri. Şimdi ben size yolu çekiyorum. Ve sevgili dostlarımız, biz direkt aracımızla yerimizin yanına kadar geldik. Görmüş olduğunuz gibi dışarıdan çekim yapıyorum ben sizlere şu anda. Evet sevgili dostlarımız, yerimiz 2500 metrekare tarla vasfında ve içinde bol miktarda 60 taneye yakın zeytin ağacı ekmiş abimiz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi. Şu şekilde. Resmi sınırları kadastrosu yapılmış, tel avluyla çekilmiş. Görmüş olduğunuz gibi. Sevgili takipçilerimiz, yerimiz vasıf olarak tarla vasfında. Şu anda bol miktarda zeytinlik var. Bunları ilerleyen zamanlarda tapumuzu zeytinliğe çevirip şu görmüş olduğunuz evi tapuyu işletebilirsiniz. Hiçbir sıkıntımız yok yerimizin. Çünkü altyapısı falan hazır. Belediyeden izin alınmış. Evle alakalı hiçbir sıkıntısı yok. Gayri resmi hiçbir yeri yok. Bir şeyi yok yerimizin. Yerimiz çok keyifli. Çok güzel bir yer. Gönen'e yakın. Zaten hemen görmüş olduğunuz gibi köyün yanında. Köyümüzde market var. Camisi, çay ocakları, süt toplama merkezi mevcut. Sevgili dostlarımız, abimiz şu şekilde baklalarını falan ekmiş. Tarlanın içerisine görmüş olduğunuz gibi. Harika, şu anda bir hafif de bir de yağmur yağıyor. Şu anda ortalık mis gibi toprak koktu. Görmüş olduğunuz gibi şu çıtaların olduğu ağaçlar hep zeytinlik sevgili takipçilerimiz. Tabi aralara abi ufak tefek meyve ağaçları falan da koymuş. Soğanını ekmiş, sarımsağını ekmiş, değişik fidanlar koymuş. Yer çok keyifli bir yer. Görmüş olduğunuz gibi bir kendine bir yaşam alanında yapmış. Bir göz odası var, lavabosu var, mutfağı var. Elektrik direği dibinde. Görmüş olduğunuz gibi sevgili takipçilerimiz. Resmi sınırları belli. Asfalt üzeri, köye çok yakın. Özellikle büyük şehirde yaşayan, pandemiden sıkılan misafirlerimiz için harika bir yer. Çok keyifli bir yer sevgili dostlarımız. Evet. Yerimizi şu şekilde gösteriyorum.
Bakın. Konum itibariyle güzel bir yer. Ben sizlere şimdi evin içini de göstereceğim. Dediğim gibi çok keyifli bir yer. Toprakla uğraşmak isteyen, çiftçilik yapmak isteyen, benim de bir dikili ağacım olsun diyen varsa fırsatlık bir yer sevgili dostlarımız. Buradaki yaşam alanının altyapısını falan abi yapmış. Kanalizasyonunu falan. Sevgili dostlarımız. Bakın dıştan şu şekilde. Yani arzu ederseniz hem buradan girişi var. Ama ben size direkt ön taraftan şöyle de karşıdan da alayım ben görüntü olarak sizlere. <clears throat> Abi buraya bakın. Domatesini, biberini falan ekmiş sevgili dostlarımız. Bakın sarımsağını ekmiş. Görüyorsunuz. Şu şekilde de bol miktarda içinde ağaç olan, hatta aralara dediğim gibi farklı mahsuller de ekebilirsiniz. Eve geldiğimiz zaman da şöyle bir sürü kapısı var. Evin içine girdiğimiz zaman da sevgili dostlarımız, bakın çok keyifli bir odası var. Bir göz odası var. Şöyle aydınlatmayı led olarak yapmış. Şu şekilde mutfak tezgahı koymuş. Elektriğini almamış. Şöyle akü yardımıyla yapmış elektrik işini. Burası da lavabo sevgili dostlarımız. Dediğiniz gibi yani bina sağlam, yeni bir bina. Arzu ederseniz üstüne keyfe keder bir kat daha çıkabilirsiniz. Temel çünkü çok sağlam olduğu için sevgili dostlarımız. Yani buradan da direkt bahçenizi görebiliyorsunuz sevgili dostlarımız. Güzel, keyifli bir yer. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Sevgili dostlarımız. Sizleri Murat Belli Emlak'a bekliyoruz efendim. Allah'a emanet olun.